Gel kahvaltını yap burada. Hadi.
Kahvaltı on dört dakika gecikti. He? Bu yüzden bulmacaları on bir on dörtte bitireceğim. on bir yirmide de gefilte şokolade yiyebilirim. He?
Yiyeceksin çikolatayı, tamam.
Günaydın.
Hayırdır? Kızlarla kahve içmeye mi gideceksin?
Yok, e, iş yok ya kaç gündür. Ondan böyle giyindim.
İş var. Aşağıdakileri hazırla. Haber geldi. Akşama pavyon açılıyor.
Tamam.
Hazır değil misin hala? Sahneye çıkmıyorsun hatun, hadi. Ne oluyor Pınar? Dün akşam da acayiptin.
Yok bir şey yok.
Geç kaldım diye değil mi? Ondan surat yapıyorsun. Ama işlerin durumunu biliyorsun. Herkes mesaiye kalıyor. Ben de güzel karım evde bekliyor. Balayımız da zaten yarım kaldı diyemiyorum işte.
Yok sevgilim. Ben uyanamadım bir türlü. Sen git. Benimki iki adımlık yol. Kendim giderim.
Yok ben beklerim beş dakikada.
Aa, ama beni strese sokma. Daha ayakkabı seçeceğim ben.
Tamam tamam. Hadi görüşürüz.
Günaydın, yolda mısın? Şey diyecektim ya, bugün ben siz idare etseniz olur mu? Bir... <coughs> Bir hasta gibiyim, bir kırgınlık var. Tamamdır. Kolay gelsin.
Bütün bunları senin için yapıyorum. Dünya daha iyi bir yer olsun diye. Aslında şöyle birkaç tane süper kahraman yeteneğim olsaydı. Oo, ben daha neler yapardım neler.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.